Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı çok kolay ve basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir model. Hırka, yelek, bluz, şal, bebek ürünlerinde kullanabilirsiniz. Dekorasyon amaçlı da örtüler yapabilirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimi öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Göstereceğim kadar zincir çekeceğim. Benim için bu kadar yeterli. Hemen bir önceki zincirime bir sık iğne yaptım. Yanındakine de aynı şekilde sık iğnemi yapıyorum. İki tane sık iğne yaptık başta. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. zincirime sık iğne ile batıyorum. Ve yanına da aynı şekilde ikinci sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. zincirime aynı şekilde yan yana olacak şekilde 2 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. zincirime aynı şekilde yan yana olacak şekilde 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve sıramı bu şekilde ilerletiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, geri dönüyorum. 4 tane zincirimin üstüne 1, 2 trabzan, 1, 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar 1, 2 trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden zincirimin üstüne 1, 2 trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyoruz. Hemen zincirimin üstüne aynı şekilde 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyoruz ve sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz.
Sıra sonuna geldim. Hiç zincir çekmeden trabzanımı sık iğnemin üstüne sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, geri dönüyorum. 2 tane zincirimin üstüne 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum araya ve 2 zincirimin üstüne 1, 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzanın arasındaki 2 zincirime aynı şekilde 2 tane sık iğne yapıyorum ve sıramı bu şekilde ilerletiyorum. Sıra sonuna geldim. 1, 2 tane zincir çektim. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip geri dönüyorum. Bu boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bu yarım model oluyor. Hiç zincir çekmeden aynı şekilde 4 tane zincirimin üstüne 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden tekrar aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Trabzan sayılarımız ve zincir sayılarımız aynı. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Sıra sonuna geldim. Hiç zincir çekmeden tekrar buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim, geri dönüyorum. Trabzanımın üstüne bir tane sık iğne yapıyorum ve boşluğa da 2, 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip tekrar aynı şekilde 2 tane zincirimin üstüne 2 tane sık iğne yapıyorum.
4 tane zincir çekiyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum ve sıramı bu şekilde ilerletiyorum. Sıra sonuna geldim. 4 tane zincir çektim. Yine aynı şekilde buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Tekrar aynı şekilde 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan şeklinde sıramı ilerletiyorum. 4 tane zincirlerin üstüne aynı işlemi yapıyoruz. Araya zincir çekmiyoruz. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyoruz. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Modelimiz 1-2 sıradan oluşuyor. Birbirine tekrarlayan, sadece modelimizin yönleri değişiyor. Şaşırtmalı olarak yapıyoruz ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.